Etmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm bu yüzden.
Biz bir tiyatro projesi yapıyoruz ve bu tiyatro projesi TEV için toplanan bir proje. E, tiyatronun amacı gençlerin sıkılıp kendi aralarında bir tiyatro başlatması. Üstüne müzikal ve komedi birlikte e, bir tiyatro ayarladık. Bütün her şey öğrenciler tarafından karşılandı. TEV için yapılan bilet satışlarını öğrenciler ayarladı. Bir buçuk ayda bu bilet satış süreci çok hızlı ilerledi.
Öncelikle kulübümüz TEV Gönüllüleri Kulübü. Ee, Türkiye'de ilk bizim lisemizde gerçekleşen bir kulüp. Ve daha önceki yıllarda da bütün tiyatro gösterimizi TEV bursiyerleri için gerçekleştiriyorduk. Bu sene kulüp olarak da TEV adını aldık ve bundan da gurur duyuyoruz. E, oyunumuz Ekim'de başladık çalışmalara. Ah Şu Gençler. E, hem komedi hem müzikal, çünkü çocukların tüm yeteneklerini ortaya koymalarını istedim. E, sesi çok güzel olan öğrencilerimiz var, onları da değerlendirmek için.